Herkese merhaba arkadaşlar. Türk balıkçılar Yunan sahil güvenliğinin tacizine maruz kaldı. Evet, her türlü son dakika gelişmelerini paylaştığımız TOP357 TV kanalına abone olmayı unutmayın. Yunan sahil güvenlik botundan ekipler burası Yunan denizi diye bağırarak Türk balıkçılarının teknesini batırmakla tehdit etti ama bunlara boyun eğmeyen Türk balıkçı İlker Reis Yunan komutana taviz vermeyip haddini bildirince ekipler dönüp gitmek zorunda kaldı. Evet dostlar, o görüntüler de sosyal medyada oldukça konuşuldu. Evet, işte o anlar.
Kimsin sen? Gel gelebiliyorsan. Aradık sahil güvenliği, birazdan kaçarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Siz bu kadar insanlarsınız. Hainsiniz. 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 Gel müdahale et. Gel müdahale et. Hadi müdahale et. Gel müdahale et. Gücün yetiyorsa gel. Burası uluslararası, bana anlatmayın. Geç şunu sen. Al kayıtı satelite'den. Burası 6300 yarda.